Merhaba arkadaşlar, ben Onur Ayata. Bu videomuzda öğretim programında eskiden olan bir formülün ispatını yapacağız. Oran orantı konusu içerisinde yer alıyordu bu formül. Oran orantının ortalamalar alt başlığında var olan bir formüldü. Şu anda öğretim programında aritmetik ortalama var sadece. Geometrik ortalama dizi seride kullanılıyor. Onun da varlığından bahsedebiliriz. Ama bir de harmonik ortalama vardı. Neydi bu ortalamalar? Bir hatırlayalım. Bir kere e, formülün sadece iki e, değişken için geçerli olduğunu, yani iki sayı için geçerli olduğunu en başta söyleyelim. Aritmetik ortalama sayıların toplamı, sayılar A ve B olsun. A artı B bölü iki. Geometrik ortalama sayıların çarpımı A çarpı B, iki tane olduğu için kökün derecesi iki, yani karekök. Bir de harmonik ortalama var. Harmonik ortalamada sayı adetini paya yazıyorsunuz. Sayıların çarpmaya göre terslerinin toplamını da paydaya yazıyorsunuz. Harmonik ortalama da bu. Formülümüz nedir? Formülümüz şudur arkadaşlar. Geometrik ortalamanın karesi eşittir aritmetik ortalama çarpı harmonik ortalamadır. Bakın burada formülün ispatı için ne yapacağız? Şöyle yapalım. Önce harmonik ortalamayı düzenleme ile başlayalım. Harmonik ortalama iki bölü, şurada payda eşitleyecek olursak A artı B bölü A çarpı B'dir. Bu da harmonik ortalamanın e, ters çevirip çarparsak iki çarpı A çarpı B bölü A artı B olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi şuradaki iki bölü A artı B'yi e, düzenleyecek olursak, yani şu ikiyi aşağıya atalım daha iyi görebilmek için. A çarpı B e, A artı B bölü iki şeklinde yazılabilir. Eşittir harmonik ortalama. Bakın burası A artı B bölü iki zaten ne oluyor? Aritmetik ortalama oluyor. O zaman ben buraya aritmetik ortalama yazabilirim. Şurası aritmetik ortalama arkadaşlar. A çarpı B'nin karekökü geometrik ortalama. E o zaman ben burada iki tarafın karesini alırsam geometrik ortalamanın karesi de direkt A çarpı B'ye eşit oluyor. E getiririm burada A çarpı B gördüğüm yere de geometrik ortalamanın karesini yazarım. Burada gizli bir var. İçler dışlar çarpımı yaptığımız zaman şöyle biraz da aşağıya inelim. O zaman harmonik ortalama çarpı Aritmetik ortalama eşittir geometrik ortalamanın karesidir diyebiliriz.